Yeah, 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 yeah. Uh, Lincoln on my brain. Ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nuri. Bugün sizlerle birlikte on beş rütbe challenge'a devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız arkadaşlar en son Bulu on beş rütbe yapmıştım. Eğer izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Ee, şimdi ben bunu on üç rütbede başlattım. Neden mi? Çünkü arkadaşlar normalde misal ben on rütbeye kadar geliyordum, sonra videoyu kesiyordum, on dört rütbe olunca devam ediyordum. Bunda ise birazcık daha fazla kastım ve on üç rütbeye kadar geldim. Şimdi size savaş günlerini gösterebilecek miyim? Bakın savaş topu girdik. Zafer altıncı sıra dört, beş. Böyle böyle geldik baya. Yani on üç rütbe iki yüz yirmi dört kupa geldik ve Brawl Pass'ten de sekiz kademe ilerledik. Yani aslında yedi oluyor değil mi? Aynen. yedi kademe ilerledik. Neyse şimdi ben hemen dur lan pardon savaş topu gireceğim. Çünkü savaş topunda daha iyi kasıyoruz. Yani takım arkadaşı ise iyi kasıyoruz. Kötü ise kasılmıyor. O yanımıza Shelly ve Barley geldi. Bir ihtimal. Ve benim savaş topunda görevim de var. Yani hani hem ki hem kill alma var. Ondan dolayı. Oğlum onu ben alsaydım. Ya. Of of Barley'cim. Ne yapıyorsun sen orada? Tamam. Bak ben eğer bu topu alırsam. Atamam ki ben bunu. Hadi Barley. Lan bizim diğer ha diğer karakter şey dedim lan, diğer karakter kim? Aa. Ne yapalım oğlum, donduk. Yenildik. İlk, daha yenilgiyle başladık ama şu görevi yapayım. Ondan sonra savaş topunu salacağım zaten. on beş düşman yok et var ya. Onu yapayım aga, sonra salacağım. Hey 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 hey. Aferin lan Daryl. Atarsın. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Beyler yalnız bir şey değil mi? Bir kill almam lazım. Bir kill. Lan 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 dur dur dur.
Ultiye bak nasıl ateş ediyor maşallah. En azından bir kill alayım ki. Lan bir kill lan. Şöyle aradan. Şöyle atamadım ya. Diğer köşeye atacaktım da atamadım. Aferin. Kill aldım ama işte. Gol yedik. Alın lan. Alın lan. Ulti hiçbir şey yaramadı ki. Geldiği gibi gitti. Şu an canım aşırı az. Aldım aga ben bunu. Lan sen de mi öldün? Hadi Daryl. Lan vursana şuna. Hadi. Kaçış. Önümü açtığın için teşekkürler, vurdum ve gol. Tamamdır. Golü attık. Sanırım görevi tamamladık aynen. Çıkış diyorum. Şu iki yüz elli jeton gelsin, dokuz oldu. ona kadar gelebilecek miyim? Öncelikle bir görevlere bakayım, ona kadar. Yok lan aslında dokuz on. Daha benim bayağı bir kasmam lazım. Şimdi soygunda var, iki yüz elli veriyor. beş maç kazan. Çift hesaplaşma. Ya bir şey diyeyim mi? Onları da bir sonraki bölümde yaparız. Ben tek hesaplaşmada hızlıca kupa kasayım. üç yüz kupa olacağız zaten. Şu an iki yüz yirmilerde falanız. seksen kupa sonra. Ya şöyle düşün şimdi, sekiz tane maça girsek, hepsinden birincilikle ayrılsak tamamdır, olay bitiyor. Ama işte o da zor biraz. Hadi sekiz yüz kırk sekiz yüz kırk vurunca böyle oluyor. Şu ikiliye gideceğim aga, çünkü zaten böyle böyle vurduğum için. Evet böyle böyle çok güzel konuştum. Hayır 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 Jackie bana gelme. Ay Jessie pardon, Jackie ne ya? Hemen aga benim aradan kaçmam lazım. Kaçtım. Ateş etme, ateş etme. Bir şey değil mi, ben onu alırım. Ben onu net alırım bu arada. üç yüklüyüm lan. O, o sıfır. O herif nerede? Oha, dokuz yük hangi ara yaptın? Hey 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 hey. Ne bana geliyorsun lan? Al lan sen şunu. Ulti de bir işe yaramadı ki. O üç yüklüyüm. O dokuz yüklükte en son ama şu an Allah bilir kaç yük olmuştur şu yukarıdaki şeyi. Gel lan max sıfır. Gel. Oo, abi dur dur, o benim önüme kesecek.
Of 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 of. Oğlum senin hangi yer ultin doldu? Hadi oğlum ikiniz birbirinize girin lan, bana değil lan, birbirinize. Hadi işte bu. Bravo. Hadi girdiniz birbirinize, çok güzel. Ben bunu alamam ki. Bunu almam mümkün değil. Yani şu an zaten herif büyük ihtimal benden maytap geçiyor. Ulticim. Sana da güvenmiyorum. O herif bizi biçer ki. Herifin bizi biçmemesi mümkün değil yani, anladın? Dur. Hadi ulti. Ulti beraber başaracağız. Ama yani ne yapalım? iki bin can bıraktım bence. Bu da gayet iyi. İkinci olduk, tamam. iki yüz otuz yedi kupa. Hemen tekrar verelim. Of, kolum ağrıdı. Tamam, ilk maçta sekiz kupa aldık. Güzel. Bu sefer direkt ben şu iki kupaya saldıracağım. Shelly de mi ona saldırıyor? Shelly bak, sen bunları bana salar mısın ya? Salmazsın değil mi? Kaç, kaç, kaçış, kaçış. Kaçış. Şimdi Shelly o ikisini de aldı. Shelly niye böyle yapıyorsun? Aga zaten sekiz yüz kırk vuruyorum. Diyorum ki en azından yük alayım ki hasarım artsın. Lan hasarım artmadı ki. Lan bari gideyim şurada. Yok oğlum bak, bu Shelly beni öldürmeden rahatlamayacak. Yo beni öldürecek ya ben onu, ama büyük ihtimal. Bak eğer ki ben bunun yakınına girmezsem böyle bak bak gördün mü? Hah, hadi bakalım al şunu. Ateş et bakalım ulti. Ulti de ateş edemiyor. Ben aga hemen şöyle hızlıca. Oğlum bak bari şunu verin lan. Onu da vermiyorlar var ya. Ama onu alsam misal alırdım. Hani neden almadın diye sorarsan ona saldır abi. Yok aga. beş kişi kaldı. Oğlum bana niye saldırıyorsun? Abi sinirlenme. Tam tam onu aldık onu. Şuna bir ateş edin lan.
Şunu al. Aha öldüm öldüm öldüm. Aha kaçıyorum. Vallahi bir şey diyeyim mi? Müke Oha yalnız. Hepsi beni sıkıştırdı. Ben ne yapayım? beş kupa geldi. iki yüz kırk iki kupayız neyse. Ay. Şu iki kutuya saldırılır mı? Saldırılmaz. Bul var. O alır. Yok lan aslında ben o bulu alırım. Aa iki tane bul tamam. Diplerine girmeyeceğiz, olay bitti. Bir şey değil mi? Ben ne kadar proyum ya. Alın lan. Yalnız bunlar beni hem yukarıdan hem de aşağıdan sıkıştırıyorlar. Lan bu ne, herkes bununla mı girdi? Sanırım bir tek ben uzakçıyla girdim. Diğer herkes yakıncıyla girdi. Ya bir de lan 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 ben bununla niye dibine girdim? Ölüyordum. Bu ikisi beni buraya sıkıştı. Of of of. Beyler sıkıştık. Şu Frank'ı aldım aldım. İyi, yine ulti doldu. Beyler siz şunu bir alın. Tamam onu da aldım. Ya buraya herkes ya Bull ya Rosa ya da şeyle girmiş. El Primo. Bu ne? üç kişi kaldı. Ben herifleri vurana kadar. Ha bir tanesini buldum. Kaçtı. Lan mal benden niye kaçıyorsun? Oo bir de Barley var bak. Şu Barley'e nereden saldırsam diye düşün. Mal boş ulti attı. Yalnız o bul bana geliyor. Ve o bul beni burada biçer. Al lan bul. Herife bak, herif tekte dört bin sekiz yüz koyuyor. Herif bana tek atacak yani. Bu bende. Lan oha, onu da öldüm. Neyse üçüncü olduk. altı kupa geldi. iki yüz kırk sekiz kupayız. Hemen bir tekrar daha verdim abi. Hızlıca. iki yüz kırk sekiz, altmış kupa sonra üç yüz oluyoruz. Kim var lan? Kimse yok şu anlık. Abi bunun niye canları bir habire değişiyor? O herif bana geliyor ama ben bunu alırım. Ben zaten onu alırdım. Herif öyle geldi ama ben... Lan orayı bir bak, onu bak birisi kırmış. Aa dur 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 dur. Kaçış. Dur. Kardeş sen şunu al. Ne yapıyorsun lan? Gel gel gel. Bot mu kaldın, ne oldu?
Gelsin oğlum. İşte ben buna aga böyle uzaktan. Bir ihtimal o da. Herife bak, herif daha nereden ateş ediyor. O ikisi birbirine girmişken. Şöyle ortaya ulti at kaç. Of oğlum bak, ya o beni alacak ya da ben onu. İkimizden birisi. Eğer ki bak böyle gidersek ben bunu alırım. Alamam alamam, vazgeçtim. Şöyle birazcık oyalayayım. Oğlum ben bunun niye dibine girdim ya? Neyse ama zaten ne yapalım. altı kupada iki yüz elli dört. Tamam. iki yüz elli dört olduk. elli kupadan az kaldı. kırk altı kupa mı ne? Ya yapılır zaten ya. Hani yapılmayacak değil yani. Oha hemen sekize düştü. Var ya. Şimdi bir yandan koltuğa saldırısım var, bir yandan da kutu kırasım var. Maşallah üç yük yapmışsın kanka. Pardon dört, ben körmüşüm. Bak benim menzilim onunkinden daha uzun. Gördün mü? O korku aga ona yeter. De yalnız onun canı dolunca o herif beni bayağı bir korkutur ki. Ne yani? Bak bak gördün mü? Menzile bak. Bir de onun menzile bak. Oha o herif yalnız onun, onun ultisi bayağı bir menzil. Değil mi? İyi. Allah'tan mal gibi yere gitti, ulti attı. Lan yüz on iki canım kalmış. Dur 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 dur. Sakın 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 sakın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biz hala şu an onunla kapışıyoruz. Az önce mesaj geldi. Bak ultiyi bak ne kadar iyi bir yere attım. Hadi lan onu da alırdım. Tüh. Bin canı kaldı ya. Ama olsun, ikinci olduk ve on dört rütbe oldu. iki yüz altmış iki kupa. üç yüz kupaya son kırk kupa. Ee, bir çıkış diyelim bakalım. otuz üç kupa geldi, gayet güzel. Hemen abi onları aldık. Oyna diyorum. Hızlı hızlı aga. Yani en azından bir beş maçı veya altı maç sonra işimiz bitsin. Aa bak şurada bir bul var. Ama o bul şu an nerede Allah bilir. O bul nerede? O bul orada. Bul. Herif bul. İki yüklü kanka herif, ne yapalım?
Hadi lan herif dedim ya, A F K mı? Abi sekiz yüz kırk sekiz yüz kırk da vurmazsın ya. on saat sürüyor. Tamam tamam aldım ben. Oğlum öldün işte ya. Öldün çık ya. Şöyle şuraya bir ulti. dört kişi kalmış. Of dur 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 öleceğim öleceğim ve evet dördüncü olduk. Kaç kupa geldi? beş kupa, iki yüz altmış yedi kupayız. Ben hemen tekrar veriyorum. iki yüz altmış yedi. Şimdi düz mantık. Hepsinden yedi kupa kazansak altmış yedi, yedi daha yetmiş dört, yedi daha seksen bir. Aynen yedi daha seksen sekiz. Ya biz bir dört beş tane daha maç yapmamız la- lazım. Yani ne yapalım, yaparız. A F K. Şuraya ulti çakayım da. Lan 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 A F K değilmiş, A F K değilmiş. Oğlum karar ver lan. Bir bana saldırıyor, bir bana saldırmıyor. Yok yok tam tam o öldü. Lan hadi lan ulti. Yürü git şuna bir el ateş et. Of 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 ben bunun çok dibine girdim. Al lan. Al lan. Öl lan. Hey hey sakin ol ahbap. Hop kaçış. Mis gibi. Ya oğlum işte bu da benim taktiğim ya, adam olacaksın. Ve hesaplaşma işte bu. Herif yedi yüklük. Şunu bir al bakalım. Kaç vuruyorsun öğrenelim. De herif bana geldi direktman. İkinci olduk, sekiz kupa. iki yüz yetmiş beş. Hemen devam. Yani böyle hızlı hızlı kasarsak tamamdır. Şuradaki Poco aynen. Bak o tarafa kesin birisi daha gidiyordur aynen. İki yükü de o şey aldı. Frankenstein. O herif nerede? Herif kaçtı. Aa dur, şuradaki Poco'yu unuttum ben. O herifi arıyorum lan Poco. Of, o herif bir şey değil mi? O herif her yere gidebilir şu an. Çalılığa fazla yakın durmamak lazım oradaki. Evet. Birisi beş yüklük, diğeri ise.
O herif alacak ki beni. Ulan Crow, ulan Crow. Ah da da da. Aa, onu unuttum. Öldüm ya la. Bir kupa geldi. Crow'un zehri vardı aga, ben onu unuttum. Diyorum lan benim can niye artmıyor? Dedim herhalde ateş ettiğimden. Lan bir baktım can da azalıyor. Herif nerede ki? Of, herif orada. Gel lan. Gel gel. Gelme gelme. Şu anlık gelme, dur. Of, bu ne oğlum, bu habire yükü gitti. Yukarıda da büyük var. Of of of, dur dur dur. Frank. Frank abi. Abi o bana atar gider yaptı, sen biliyor musun? Dur lan bari şu yükü al. Lan mal nereye ateş etti? Abiler büyük alayım be abi. Büyüküm olsun be. Heh. Tamam çık sen. O Leon da var. Leon gitti kesti. Herifin diğeri burada. E diğer ikisi nerede? O herif var ya, A F K falan değil biliyorum. A F K'ymış bu arada. üç takım, ay üç kişi kaldı. Ya niye bana geliyorsun sen? Al işte öldüm, al al. Diyorum lan herif niye bana geliyor? altı kupa kazandık. iki yüz seksen iki. Çok az kaldı. Yani sekiz, on altı. Yok lan aslında. Bir tane en az win almamız lazım iki maç. iki maç için ise. iki maç için aga düşünüyorsak en az bir tanesinde birinci, diğerinde de ikinci olmamız lazım. Hoppa al kaç. Kardeş sen gelene kadar. Gelme gelme, dur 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 dur. Tamamdır. El Primo da bana geliyor. Gel. Gel gel gel, çekinme çekinme gel. İki yüklüyüm, sen sıfır. Hatırlatayım da. İyi bari ben de şunu ateş edeyim. Kıracağım. Kırmak üzereyim ve kırdım. Hop aldım. üç yüklüyüm artık. Herife bak, herif hangi ara dokuz yük yaptı?
Hayır, biri bana bunu açıklasın. Hangi ara gittin dokuz yük yaptın? Hangi ara gittin altı yük yaptın? Açıkla bunu bana. Herifin amacı yük almakmış. İlan ben de dört yük mü, yüklükmüşüm. Şurada birisi var ama. Yok yokmuş, tamam tamam. O Colt. Colt sakin. Colt gel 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 gel. Hadi. Aha tamam, bir tane vurdum. Colt oy oy oy, sakin ol ahbap. Ben ulti çok malca bir yere mi attım? Evet. Yok yok yok. Ultiye bak be. Ulti sen de nesin ha? Hadi lan. Eğer birinciliği alırsam bunu alırım. Yani eğer ki birinci olabilirsem. Daha herif de böyle oynuyor ya, çok sinirim bozuluyor. on bir yüklüsün, gel kapışak işte. Dingil. Tabi benim ulti gidecek. İlla on bir şey değil mi? Böyle olursa sen zehre giriyorsun. Aptal. Mantıklı düşün biraz. Heh. Oğlum geri zekalı mısın? Oynamayı mı bilmiyorsun? Hayır. Söyle de ben oynamayı bilmiyorum de. Hadi be. Hadi be tüh. Birazcık daha dayansaydım keşke. Neyse, eğer var ya bununla win alırsak. Bak hesaplaşma değil. Birinci olursak tamamdır. Tam üç yüz kupa. Ama olamayız gibime geliyor. O herif şurada. Tam şurada. Hayır şurada. Hayır şurada. Herif nerede? Herif yok. Herifi bulduk, dur. Nerede? Herif. Herif nerede herif? Bul bakalım herifi. Şurada mı? Lan neredesin? Kaçtın mı? Kaçtı herhalde. İyi, ben de buna... Yok, herif tam şu tarafta. Bak gördün mü onun ateşi? Ateşinin gittiği yer. Şu tarafta. Aa tamam, o taraftaymış. Gel. Alırım ki ben bunu. Oha, üç kişi kalmış. O ikisi birbirine girse. Dur ama benim aga arada ölmemem lazımdı işte benim. Benim aga arada ölmemem lazımdı. Bizi arada aldılar. iki yüz doksan altı. Tekrar diyorum ve bu maçtan sonra büyük ihtimalle aga üç yüz kupa olacağız. Yani büyük ihtimal ya aga Pem ne ya?
Sinirlendim. sekiz kişi kaldı. On bir şey değil mi? Bunlar bizi araya alacak yani. Bu taraftan pen, o taraftan şey. Şunu bir kırsam. Ben aga bunlara takılıyorum çünkü. yedi kişi kaldı. Ya Pam hangi ara gittin üçlük yaptın? Ha on ateş et. Ha, ha, aynen. Şimdi o, hepsi bana saldıracağı için. Ama yani benim de birilerine saldırmam lazım, yoksa ben öleceğim. Şunu da ulti açayım. Ulti açtım. Şunu da attım. Onu atmam hiçbir şey yaramadı. dört kişi kaldı. Aga al birbirini. üç. Tamam tamam. Evet üç, yedi veya altı kupa geliyordu bildiğim kadarıyla. altı kupa verdi geldi ve üç yüz iki kupa olduk. Aynen. Çıkış diyoruz. kırk kupa geldi. iki yüz de şey. Toplamda da bin yıldız puanına ulaştık. Bu, bu yıldız puanı mıydı? Aynen yıldız puanı. Evet. A-, öncelikle şu yukarıdakileri açacağım. Şu yetmiş beşi kime verelim? Ee, bir Brock yükselme değil. O burada yükseltme verelim. Tamamdır. yüz altını da alalım ve bu elliyi kime verelim? elliyi de Daryl'a verelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar geldik en güzel kısma. Brawl Pass'e. Ödüllere gel. Büyük kutu. Aa yanlış başladık, neyse. Bakıyoruz. Bir şey çıkmadı. Önce savaş kutularını açacağım. Sonra büyük kutuları ki oran artsın. Elması da alalım. Bekle. Savaş kutusu. Ve bir şey çıkmadı. altı. Savaş kutusu. Gene bir şey çıkmadı. Kaldı mı başka? Yok. Büyük kutular kaldı. iki veya üç tane büyük kutu var. Bakıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şuna bakalım. Gene bir şey çıkmadı. Bu son büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmazsa Ve bundan da bir şey çıkmadı. Evet, bugün şanssızdık çünkü o kadar, yani aslında sekiz tane falan kutu açtık ki bunların altı tanesi kutuydu. altı kutudan da bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Açıklama kısmında Instagram'ım var. Beni takip ederseniz sevinirim. Ee, bir dahaki bölüme Bro on beş rütbe yapacağız. Eğer Brock sevenler bir dahaki bölümü sabırsızlıkla bekleyebilir. Neyse, kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.